Feyyaz Yalçın sunumuyla Türk Halk Müziği'nin güçlü sesleri Metin Çiftlik,
Aramızdan kalksın siyah perdeler, senlik benlik gönülleri zedeler. Aramıza girdi hoca dedeler, gönül dayanmıyor şimdi neredeler?
Gülbedir,
Azrail başucuma gelende akar gözlerimden sel yavaş yavaş.
Ercan Bayraklı,
Dik oyna yar dik oyna, al mendili dik oyna, dik oyna yar dik oyna, al mendili dik oyna. Herkes çıkmış horona, hele sen de çık oyna. Herkes çıkmış horona, hele sen de çık oyna.
Aysun Dağ Yayla Şenliği'nde. 23. Suşehri Polatderesi Yayla Şenliği 1 Temmuz Cumartesi, bayramın 4. günü Kanal 58 televizyonun canlı yayınıyla Karataş Yaylası'nda buluşuyor. Tüm halkımızı davet ediyoruz.